Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kızıl Gözü altı level yapacağız. beş level. Evet arkadaşlar. Kızıl Gözümüzü altı level yaptık. Evet. Böyle bir görüntü ortaya çıktı yani arkadaşlar. Şöyle, evet arkadaşlar. Çünkü bir ateş yanıyor Kızıl Gözün havasında. Evet. Kızıl Gözü tanıtayım mı? İşte Kızıl Gözü tanıtıyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi Kızıl Göz'deki o işte kahverengi lekeler var. Yani pislenmiş bir, yani biraz çirkin kraliçeye benzettim onu. İşte tacının tacın, tacında iskelet adam var. İşte ve kırmızı tane büyük şey var. Saçları da değişik. Gözler kırmızı. Dudak böyle. Bir tanesini kaplamış yani öbür işte. Şişko, şişko böcek parçalanmış bunun yüzünden. Evet arkadaşlar, bir de kızıl gözde bir şey var ya, şu ateş şeyi yani. Bir de ateş yönü var yani arkadaşlar. Kızıl göz alt seviye kızıl gözde ve şu ateş şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Ateş yanıyor yanıyor işte, hızlıca vuruyorsun ve rakiplerini yeniyorsun. Ama biraz Lucas'tan güçsüz, kızıl gözü seçmeyeceğim. Lucas'ı seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü kızıl gözle biraz güçsüz oluruz. Dur bir dakika, tanım yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kızıl gözün bir tanesi de kapalı yani işte, evet arkadaşlar. Bir de robot olmuş yani. Kızıl göz de çirkin kraliçe robot oldu arkadaşlar. İşte bir oyuncak olsaydı işte kızıl göz gibi aynen bu karakter oyuncağı olsaydı, parçaları bu aksesuarları birleştirseydi, şuna çalıştırsaydı, on derseydin, sonra ateş yükselir siyaha da çocuğun burnuna vurursa olacak yani kızıl gözü o altı ve kızıl gözü benim aksesuarlarımın aynısındaki oyuncak olursa çocuklara da yasaklanmalı yani. Çocuklar, çocuklara da verilmemesi gereken oyuncak olabilir. Kızıl göze çünkü biraz tehlike yıldırımları koymuş. Evet, Kızıl gözün tanıtımını yaptık. Evet arkadaşlar, görüşürüz.